Bugünkü konumuz göğüs ve karın kasları olacak. Ancak öncelikle 3 tane kasla ilgili özel bir durum var. Onu anlatmak istiyorum. Şu kasımız musculus pectoralis major. Şurada musculus serratus anterior'u görüyoruz. Şu şekilde ilerleyen kaslarımız. Şurada ise musculus pectoralis minor'u görüyoruz. Şimdi bu kaslar yerleşim olarak göğüs ön duvarında bulunmasına rağmen solunuma yardımcı olmaktan ziyade üst ekstremite hareketleriyle ilişkili oldukları için üst ekstremite kasları arasında teorik derslerimizde anlatılmıştı. Şurada göğüs kaslarından musculi intercostales externi'yi görmekteyiz. Şurada uzanımları daha farklı olan kaslar musculi intercostales interni oluyor. Şu externi musculi intercostales externi kasları inspirasyonda yardımcı olurken musculus intercostales interni kasları ise ekspirasyonda yardımcı oluyor. Bir de musculi intercostales intimi kası var. Yalnız maketlerimizde o kası gösteremiyoruz. Şöyle çevirecek olursak iç yüzünü. Burada musculus transversus thoracis kasını görmekteyiz şu şekilde. Şurada ise şunlar musculi subcostalisler. Karın kaslarından devam edecek olursak şurada yukarıdan aşağı dışarıdan içe lifleri uzanan kasımız musculus obliquus externus. Şurada bir katman kaldırılmış şekilde görüyorsunuz. Şurada lifleri farklı şekilde seyreden ise musculus obliquus internus. İç taraftan bakacak olursak ise şunlar musculus transversus abdominisler. Şöyle göstereyim. Şurada 3 tane kas görüyoruz. Şu musculus obliquus externus, şurası musculus obliquus internus, şurası da musculus transversus. Bu kısımda musculus obliquus externus kaldırılmış olduğu için iki tane katman görmekteyiz. Musculus obliquus internus ve musculus transversus abdominis'i görüyoruz. Şöyle çeviriyorum. Şu ön taraftaki kas musculus rectus abdominis. Şimdi bu rectus abdominis'in rectus kılıfı denen vagina recti, vagina musculi recti rectus kılıfıyla kaplı normalde. Şurada rectus kılıfı kaldırılmış şekilde görmekteyiz. Musculus rectus abdominis'i bölmelendiren şu yapılar intersectiones tendinealar. Orta hatta processus xiphoideus'tan başlayıp aşağıya doğru devam eden şurada umbilicus'u görüyoruz. Umbilicus'tan aşağıya doğru devam eden linea alba'yı görmekteyiz. Şurada linea semilunaris'i görmekteyiz. Şurada musculus pyramidalis'leri görmekteyiz.
Şuradaki beyazlık musculus obliquus externus'un aponeurozu oluyor. Şuraya rectus kılıfı demiştik. Şimdi rectus kılıfı bir ön yaprağı şöyle çeviriyorum. Bir de arka yaprağı var. Ön yaprakla arka yaprak nasıl oluşuyor? Bu musculus obliquus externus'un aponeurozu devam ediyor. Şu musculus obliquus internus ortadaki kasımızdı. Bu kasın aponeurozu ikiye ayrılıyor. Ön yaprağı ön tarafın yapısına katılıyor. Yani bizim rectus kılıfının ön kısmını musculus obliquus externus'un tamamı ve musculus obliquus internus'tan gelen yarım fasya oluşturuyor diyebiliriz. Arka kısmını ise musculus transversus abdominis'in tamamı ve musculus obliquus internus'un arka yaprağı oluşturuyor. Şurada önemli bir durum var. Şurası linea arcuata. Bu linea arcuata özel bir durumu var. Şimdi ön yaprak ve rectus kılıfının ön yaprak ve arka yaprağından bahsetmiştik. Şuradan itibaren, şu hattan itibaren bu bahsettiğimiz musculus obliquus externus, internus ve transversus abdominis'in devamlılıkları rectus kasını içine almaktan ziyade hepsi birlikte rectus kılıfının ön tarafına geçiyor. Bu şekilde burada bulunan rectus kasının arka tarafı rectus kılıfı içine girmemiş oluyor. Karın arka duvarında musculus iliacus'lar, musculus psoas major, hemen üstünde musculus psoas minor'u görmekteyiz. Şurada musculus quadratus lumborum. Bunlar birlikte karın arka duvarını oluşturmakta. Şuradaki devamlılık ise musculus transversus abdominis'in devamlılığı görüyoruz. Şurada yine 3 katmanı görüyoruz. Transversus abdominis, obliquus internus ve obliquus externus. Obliquus externus'un şöyle aponeurozu aşağıya doğru iniyor. Şurası ligamentum inguinale oluşturuyor. Daha sonrasında şurada obliquus internus kası ve musculus transversus abdominis'in tendonu şurada birleşiyor. Bu birleşim yerine falx inguinalis, tendo conjunctivus ya da tendon birleşim yeri diye ifade edelim. Musculus obliquus externus'un tendonu tek başına geliyor. Onu görüyoruz. Internus ile transversus abdominis'in tendonları birleşip falx inguinalis'i oluşturuyor. Ligamentum inguinalis geliyor. Ligamentum inguinalis iki tane ramusa ayrılıyor. Bunun ortasında açıklık anulus inguinalis superficialis'i görmektesiniz. İç tarafta ise anulus inguinalis profundus'u görmekteyiz. Bu iki anulus arasında canalis inguinalis geçmektedir. Ligamentum inguinalis'ten bahsetmiştik. Şurada 25 numarayla gözüken ligamentum inguinalis'i gösteriyor. Şurada 26 numarayla gözüken yer ise ligamentum lacunare. Şurada 26 numaranın yanında hemen 27 ile gözüken yer ise canalis femoralis.